Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet kıymetli arkadaşlar, bu videomuzda sizlere çok değerli bir bilgi öğreteceğim inşallah. Ezan okunurken birçoğumuzun yapmadığı bir şey. Bunu ezan okurken mutlaka yapmamız lazım. Neden lazım? Çünkü gözlerimizin sağlığı için lazım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şeriflerinde de yer alan bazı rivayetlere göre ezan okunurken şöyle iki baş parmağınızı öperek gözlerinize sürerseniz eğer, şöyle gözlerinize mesederseniz Allah'ın izniyle ölene kadar gözleriniz hiçbir zaman rahatsızlık yaşamaz. Gözünüzden dolayı başınıza sıkıntılar gelmez. Bu denenmiş bir uygulama. Birçok Allah dostu da sohbetlerinde bunu hep söylemişlerdir. İnşallah buna riayet edelim. Yani yapmaya çalışalım inşallah. E, yapanlar zaten görecekler ki göz problemi yaşıyorsa eğer kısa bir zaman sonra o gözlerindeki problem ortadan kalkmış oluyor. İnşallah sizler de yapmaya çalışın. Özellikle ezanın Eşhedü enne Muhammeden Resulullah kısmında bunu yapın arkadaşlar. Hoca efendi ezan okurken o kısma geldiğinde sizler şöyle yaptığınız zaman inşallah gözünüze Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hürmetine şifa gelecektir. Rabbim şifalanabilmeyi nasip eylesin. Videoyu beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı ve yorum kısmına da bir amin yazmayı unutmayın inşallah. Kanalımıza abone olmayı da unutmayalım. Ayrıca süper teşekkür yorumlarıyla da kanalımıza ve çalışmalarımıza destek olmak isteyen kardeşlerimiz varsa hemen bu videonun altındaki teşekkürler butonuyla kanalımıza destek olabilirler. Allah hepinizden razı olsun. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.